Peki şimdi siyasete kısa bir ara verelim. Yurttan ilginç görüntülerden derlediğimiz kısa bir haber turumuz var. Akabinde buradayız.
7 numaralı Rüstem Mizan bu arada değerli yarışseverler üzücü bir kaza oldu. Orta kulvarda yine 7 numaralı Rüstem Mizan bu arada değerli üzücü bir kaza oldu.
Dört nala koşan atlar çarpıştı, jokey hastanelik oldu. 75. Yıl hipodromunda günün ilk koşusunda apranti Fatih Sultan Mehmet Sansar'la jokey Mehmet Keskin mücadele içerisinde talihsiz bir an yaşadı.
Ve 7 numaralı Rüstem Mizan jokeylerini düşürdüler, geçmiş olsun. Dileyelim liderliği alan 6 numaralı Luxor. Orta kulvarda yine 7 numaralı Rüstem Mizan bu arada değerli yarışseverler üzücü bir kaza oldu.
İki atın arasında kalan Tay piste savruldu. Jokey Fatih Mehmet Sansar da koşan atların altında kaldı.
Üzücü bir kaza oldu. 10 numaralı Zafer'e koşan sanıyorum ve 7 numaralı Rüstem Mizan metreye geriledi, farkı 4-5 boya kadar çıkarttı.
Feci kazanın ardından hipodromda hazır bekletilen sağlık ekipleri jokeylerin yardımına koştu.
Fotoyu da buluyor. 9 numaralı
Fatih Mehmet Sansar'ın hastanedeki tedavisinin sürdüğü kaydedildi.
7 numaralı Rüstem Mizan bu arada değerli yarışseverler üzücü bir kaza oldu.
Ters yöne girip sürücüsünün kontrolünden çıkan jip yol kenarındaki kafeye böyle daldı. Kafenin bahçesinde oturanlar faciadan sadece yarım metreyle kurtuldu. Onlar şanslıydı ama bu akıl almaz kazada 3 müşteri yaralandı. Kaza sonrası sürücü de kaçarak kayıplara karıştı. Önce dövdüler, sonra gasp edip zorla kaçırdılar. İstanbul'un göbeğinde güpegündüz yaşanan maganda terörü kameralara böyle yansıdı. 3 kişi 56 yaşındaki emekli adama kabusu yaşattı. Şüpheliler otomobille mağdurun aracının önünü kesti. Talihsiz adamı döverek zorla kendi araçlarına bindirdi. Dehşet anları kameraya böyle yansıdı. Polis alarma geçiren olayın ardından Gasp Büro Amirliği tarafından operasyon başlatıldı. Para ve kredi kartları gasp edilen mağdur kısa sürede kurtarıldı. Emniyette işlemleri tamamlanan şüpheliler de adliyeye sevk edildi. 3 şüpheli tutuklanarak cezaevine gönderildi. Uyuşturucu ticareti yapmak suçundan hakkında kesinleşmiş 9 yıl 2 ay hapis cezası bulunan firari hükümlü saklandığı bazanın içinde yakalandı. Firari hükümlünün belirlenen adresine operasyon düzenlendi. Ekipler evi didik didik aradı. Son olarak bazanın içine bakan emniyet görevlileri firari hükümlü kıskıvrak böyle yakaladı.
Baza faresi emniyetteki işlemlerinin ardından çıkarıldı. Nöbetçi mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Bu şehir magandası yaptığını hüner sandı. Apartmanların arasında camdan havaya ateş açtı. Evinin penceresinden pompalı tüfekle rastgele ateş edip bu anları sosyal medyada paylaşan şüpheli yakalandı. Art arda tetiğe basan şüpheli yanında bulunan bir kişiye bu anları kaydettirdikten sonra sosyal medya hesabından paylaştı. Hüseyin Bey kısa sürede yakalandı. Şüpheli emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Gözü dönmüş kadın boşanma aşamasındaki kocasına dehşeti yaşattı. 15 ay önce evlendiği kocasının evini yakıp bir de karşısına geçip yangını izledi.
Yapacak bir şey yok, tamam. Tamam, yapacak bir şey yok, tamam.
Olay İzmit ilçesi Yeni Mahalle Ayaz Sokak'ta bulunan 3 katlı evin 3. katında meydana geldi. Boşanma davasını öğrenen kadın akla hayale gelmeyecek bir şey yaptı.
Bu kadının psikolojik dengesi bozuk.
Evden eşyalarını toplayan öfkeli kadın evi ateşe vererek kapının önünde oturdu.
Yapacak bir şey yok, tamam.
Demiş, demiş, demiş. Evi yakacağım demiş zaten. Yani ve nitekim de yaktı.
İhbar üzerine olay yerine itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yangın söndürüldü, 3. katın tamamı küle döndü. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.
Dışarı çıktığımızda orada çoktan birbirlerine girmişlerdi.
Esenyurt'ta yol kavgasında ortalık savaş alanına döndü.
Allah, Allah, Allah.
Motokurye ile yol tartışması yaşayan şahıslar kuryeyi cadde ortasında evire çevire dövdü. O anlar kameralara yansıdı. Kavgada kurye bıçaklanarak yaralandı. İhbar üzerine sokağa polis ve sağlık ekipleri sevk edilirken yaralanan kurye ambulansla hastaneye kaldırıldı.
Allah, Allah, Allah.
Yolunu şaşıran Şahin iş yerinin camına çarptı.
Dükkanın içindeydim. Bir ses geldi. Dışarıya bir çıktık böyle. Yerde bir kuş yatıyor.
Camdan gelen çarpma sesini duyan iş yeri çalışanı dışarı koştu. Belki de 40 yılda bir yaşanacak o manzarayla karşılaştı.
Bir baktık böyle tavuğa da benziyor. Yani Şahin olduğunu ilk başta anlayamadım.
Şahin'in iş yerinin camına çarparak savrulması güvenlik kamerasına da yansıdı. Yere düşerek bir süre hareketsiz kalan kuş yaklaşık 15 dakika sonra düştüğü yerden uçarak gözden kayboldu.